Herkese merhaba arkadaşlar.
Nerede?
Buradayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survivor'ımızın prensesi, prenses misin sen?
Yanımda.
Prenses, ben kraliçeyim, sen prenses.
Evet, ben sana. <laughs>
Bizim yani bir hafta ya da bir günlük konuğumuz olan Zeynep var. Adını Ejin koydu çünkü bu skinle o ismi yakıştı, Yağmur Yağıyor. En son bildiğiniz gibi ev yapmıştık.
Evet.
Zeyno daha bilmiyor. Oyunu biliyor ama şey yapmıyor. Bu dünyayı hiç bilmiyor. Şöyle ben birazcık odun toplayacağım Zeynep.
Ben de toplayacağım.
Tamam dur, ben sana bir tane balta yapayım. Çünkü benim bir sürü şeyim var.
Aslında ben alacağım.
Bekle çat çat. Tamam. İki tane balta. Sandığa koyuyorum senin baltanı, tamam.
Hı hı.
Al bakalım sen sandıkta. Birazcık odun toplayalım. Bu arada rahatsız edici bir ses duyarsanız yanımızda Mustişim var.
Tamam.
Yani Zeynep'in kuzeni var. Hadi.
Kuzeni mi?
Ay <laughs> kardeşi. Pardon.
Yalnız hızlı gidiyormuş var ya.
Efendim?
Hızlı gidiyormuş şu baltayla.
He. Aynen. Baltayla daha hızlı canım. Topladığın odunları çevirme. Çünkü bunlarla odun kömürü yapacağız seninle.
Odun kömürü. Valla şu an
Onu da öğreneceksin. Her şey sırayla Zeynep.
benim arkadaşlar bu oyunda bilmediğim birkaç bir şey var. Daha yeni, yani yeni öğrenmiyorum ama yeni Minecraft'a gidiyorum yani. Minecraft'ta önceden girmiştim ama o deneme sürümüydü.
Yani. Çoktur oynamıyor diyelim.
Bu gerçeği.
Gerçeği bu arada hileli yüklüyoruz.
Evet.
Zeynep bana bak. Topladığın odunları bana atabilir misin?
15 tane odun topladım.
Atabilir misin bana?
Nasıl atacağım? Ha, bir dakika, atmayı biliyorum sanki. Şöyle.
Aynen öyle atacaksın.
Ben almamaya çalışıyorum.
Tamam, şimdi odun kömürünü nasıl yapıyoruz? Gel benimle.
Geliyorum.
Bu arada ikimiz de korkuyoruz galiba canavarlardan. O yüzden birazcık barışçıl duracağız.
Evet.
Bir tane alalım. Şimdi şöyle fırınımızı yapıyoruz Zeynep. Tamam mı?
Tamam.
Fırınımızı şuraya koyayım. Sonra eve taşırız. Ay vurma.
Ay, pardon.
Elini boşa alsana şöyle.
Lütfen.
Şimdi 10 tanesini şöyle, hatta 20 tanesini koyalım.
Aa, imkanı mı diyor toplam?
Yok. Şunları çevireceğim. Bunları yakmak için kullanacağız. Bunları da bunlarla beraber bunlar da pişecek. Ondan sonra odun kömürü olacak. Biz de onlarla beraber meşale yapacağız. Bu arada şu adayı yok etmeyi planlıyordum. Hala planlıyorum. Onu da Zeynep ile beraber yapacağız. Şu doğduğumuz ada var ya, orayı yok edeceğim. Çünkü denizin üstüne bir ev yaptım gördüğünüz gibi.
Birazcık şeyini bozuyor gibi. <clears throat> Sen sıkılmış. Hemen bir tane ben 8 tane meşale yapacağım.
İçeriye az önce yağmur içeriye yağıyordu bir şey değil.
Yok o ben girince oyunun meşalesi oluyor. Bak. Güzel bence. Evin önünü de şöyle aydınlatalım.
Ben ağaçları koyayım mı? Benim 3 tane ağacım var.
Aynen aynen.
Tamam.
Etrafa onları koy. Onlar da şey olsun.
Oh, daha da var mı? O bayağı bir var şu an ağaçlar. Ben şu an ağaçları dikiyorum.
Ben de buraları aydınlatıyorum.
Orada da şey var.
Bir tane de şöyle ortasına şöyle koyalım.
Şey yapsak acaba bu bölümde şey yapabilir miyiz ki?
Madene ineceğiz. Sen ne şey yapacaksın?
Yok yani şey
O kadar yakın dikersen onlar büyümez yalnız.
böyle.
Neyse dursunlar. Evet, sen ne yapmayı planlıyorsun? Ya, istiyorsun.
Ben bir tarla yapalım diyorum. Şu evimizin tam yanına tarla yapalım.
He, tarla. Ama onun için birazcık tohum toplamamız lazım. Sen tohum toplayabilir misin?
Tohum toplarım.
Çimenleri kırınca geliyor zaten şans eseri. Ben de o alanı şey yapayım. Hemen küreğim var. Onlar da birazcık karşı adadaki toprakları kırabileceğim. Toprağım vardır zaten değil mi? 6 taneymiş. Bayağı fazla.
Arkadaşlar bu arada içeriden ses gelirse özür dilerim.
Elmamız da bir sürü var.
Bu arada benim de kanalım var. Benim kanalıma da abone.
Evet, onun kanalını aşağıya yazarım ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Onunki çabuk çıkmıyor çünkü Çikolata TV YouTube adı. Ben onu yine de size söyleyeyim. Onunki hemen çıkmıyor.
Evet.
Nedeni de şöyle. O isimde bir sürü YouTuber var ama benimki Elif Sena Şimşek yazdığınızda en yukarılarda çıkıyor.
Ben şey ya.
Sen tohum topluyorsun değil mi?
Aha şu an hiç tohum alamadım. Var ya. Bu arada içeriden ses geliyor ya yani böyle.
He. Kapıyı kapatır mısın Mustafa?
Ben kapatırım.
Mustafa. Tamam.
Allah.
Mustafa sessiz birazcık. Ben önceden öbür kuzenim, yani baba tarafından kuzenim Taha ile beraber videolar çekiyorduk.
Evet, ben onun videolarını izledim.
Ah, koyun, bir dakika. Koyunu öldürmeliyim.
Yatak yapmalıyım.
Evet. Şu anda demir bulamayacağımız için direkt öldürdüm ben.
Yani birazcık gelişmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, madene de ineceğiz şu tarlayı yaptıktan sonra.
Ay yaşasın. Bir tane.
Bir tane mi buldun gerçekten sadece?
Evet. Ya çıkmıyor ki.
Bende de bir tane var.
Tohum tohum.
Aa, bende iki tane oldu.
Aa tohum çıktı. Hem de 3 oldu şimdi.
3 mü? 2 de bende var. 4. Bu arada buradaki hayvanları da öldüreyim.
3 3. 5 oluyor 2 de sende var.
Aynen.
Hayvanları da öldürüyorum. Birazcık korkumu yendiğimde şeye geçtim.
Yalnız ben domuzu şey yapma bence.
Onları da öldürüyorum.
Öldürmem. Yok bence domuzu öldürme çünkü domuzu öldürmek sanırım günahmış. Ben o yüzden Minecraft'ta domuzu öldürmüyorum.
Ben öldürüyorum da etini de yanlışlıkla aldım. Normalde etini de almıyordum.
Ay, evden de uzaklaşmayayım da.
Yo yo, zaten ada gibi.
Sen domuzu al. Tamam.
Ne diyor?
O 4 oldu, yaşasın.
<laughs> Güzel.
Hayır kırıyorum ya.
Sen kır ya zaten onu kırmak için
Şey biz acaba tavukları böyle besleyip bir de hayvan çiftliği mi yapsak yanına?
Aa, olabilir.
Ya.
Ama Zeynep ilk önce bu tarladan falan önce, tamam tarlada mantıklı yemek için falan ama ondan önce birazcık daha gelişim sağlamamız gerekiyor. Bu arada ben suyun üstüne yapıyorum direkt su taşıma şeyimiz olmasın diye. Çünkü su taşımak için kova bulmamız gerekir.
Ya yani daha doğrusu şey yapıp adı neydi? Daha doğrusu demir kırıp yapmamız gerekiyor.
Aynen. Ben bunları çapalama işini de alıyorum. Tamam.
Tamam. Ya şu tohum çıkmıyor.
Birazcık zor çıkabiliyor ama ya güzel olduğu kadarıyla hallederiz canım.
Ama benim 8 tane tohumum var. Bence de yani 8 tane tohumum var.
Bu kısmı da birazcık
Senin kaç tohumun var?
Ben de ay, hep yanlış yerlere koyuyorum. 2. Ben toplamadım. Şu tarlayı halledeceğim.
10 tane. Oo yaşasın yaşasın.
Ne oldu?
10 tane şeyimiz oldu.
Ha, evet.
<laughs> Yani.
<laughs> Daha güzel ne olabilir yani.
Ya benim tavuklar da peşimden geliyor ya. Şu tohum yerinde ya.
Öldürsene onları.
Ama tamam öldüremiyorum. Daha kalsın.
Şimdilik şeye gerek yok çünkü.
O yaşasın, bıçak geldi.
Bıçak he. Bizim videoları izleyip.
Ya biz bu bıçaklarla ne yapacağız ki?
O bıçak değil tüy, biz ona bıçak diyoruz. O da koyacağım.
Ya çok bıçağa benziyor da. Evden şu an çok uzağım ama kaybetmedim.
Buraya da koyacağım. Bakayım adını adını göremiyorum. Zeyno artık eve mi dalsan yeterli çünkü o kadar. Kaç tane var?
Şimdi 13 tane var yani 15 tane oldu.
Yeterli yeterli.
Geliyorum. Bak şuradaydım. Şurada tohum vardı. Geldim.
Benim.
Bir dakika.
Ay şurada inek var, ben onu öldürmeye gidiyorum. Sen o tohumları ekebiliyorsan eksene.
Tamam. Tamam.
Sen ek, bir tane var bende zaten çok bir şey. Lan ne geliyorsun bana? Öldü mü? Et çıktı mı bir şey? Ne cidden deri mi çıktı ya? Bilmiyorum. Sen git onları ek.
Neyse.
Aa burada tohum var. Onu da kaptım.
Bunları bahçede yapalım mı?
Onu ek.
Yani ki demek.
Ne?
Biz böyle sırayla şey mi yapacağız?
Tamam. Dur. Sen ne dedin?
Değişik mi yapacağız? Yani mesela havuçları buraya, şeyleri oraya.
Havuç bulamayız ki. Sen bana atsana tohumlarını.
Bir.
Ben ekeyim onları.
Hadi ya.
Zor biraz.
Hadi evimizi meşalelendir.
Aydınlattım ya.
Ben gidip en iyisi biraz daha ben biraz daha tohum toplayacağım.
Baksana anne sana.
Oo, yaşasın. Şimdi iki tane tohumum ve ha yok, bir tane tohumum olmuş ya.
Açtım. Şuraya koy. Tamam, ek şuraya sen. Ben de tohum aramaya çıkıyorum. Evi çok kaybetme, tamam.
Hı. Tamam, zaten ben az önceki gittiğim yere gideceğim ve az önceki gittiğim yerde yani çok, evet çok çimen var ve pek de uzak değil ama sen ismimi göremiyor olabilir.
Çok mu çimen var? Ben de evin yakın. Ama.
Kaybetmemeye çalışıyorum zaten. Peki yanına ışınlanabiliyor muyuz?
Hayır, yok. Işınlanamıyorsun. Bu arada sen çiftlik yaparız falan diyordun ya.
Hı.
Ben şu tavukları bizim eve götürüyorum. Aa, 10 dakika olmuş. Video bitireyim ben de şu tavukları eve götürelim.
Tamam.
Ben bir tane trenim var mı?
Yeni video mu gelecek? Yoksa şimdi video muyuz?
Videoyu bitireceğim. Şimdi 10 dakika olmuş çünkü. Gelin buraya gençler, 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 gençler.
Aldım bir tane tohum. Çaldı.
Evin içinde tavuk var.
Tavuk mu?
Götürdüm ben onları. Sonra çiftliğimize götürdüm.
Ay akşam oluyor ya, ben geleyim en iyisi ben.
Korkmana gerek yok. Ay, yaratıklar doğmayacak.
Ha. Hı.
Ama istersen yine de gelebilirsin. Bu arada burada bir sürü de hayvan var. Aa, video bitirecektim. Gel de bir video bitireyim. Ay.
Ay, neredesin?
Adımı görmüyor musun?
Şurada adını görüyorum.
Bak buradayım.
Selam.
Koşsana. Neyse, sen koşmayı bilmiyorsun herhalde.
Yok.
İki tane yürüme yerine basınca koşabiliyorsun. Hızlı koşabiliyorsun. Neyse dur dur, ben sana öğreteyim ben. Arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay. Benim kanalıma da abone olun. Din din.
Evet.